Atira'dayım.
Şu an nerede? Oyunda neredesiniz?
Ha, kıdemli whitelist'in mi var?
Atira'dayım.
Ha, kıdemli whitelist
Hı hı.
Ee, Air'e
var mı?
Kıdemli var. Ha,
bıraksınlar seni, helk etsin. K bir altıya geç.
tamam.
Geç altıya sen, geliyorum ben şimdi.
Şeftalinin o tarafa doğru gidiyorum ben.
Bir dakika, şu an Akın abiyle bir şey konuşuyorum abi ama.
Hı hı.
Şu var İsmail.
Önümüzde önümüzde sağ kır sağ kır. Kaç kaç kaç. Bunlara sakın bulaşmayalım. Lütfen. Adamlar zaferli. Vallahi parçamızı toplayamayız.
Yusuf önemli değilse sonra konuş. Şu an oyun da hareketli.
Allah abi önemli bilmiyorum da beni hani kıdemli polis şeyim var. Kıdemli polis e, permi var da.
Whitelist'i.
Tamam o zaman e, Akın müsait değil herhalde, cevap veremiyor. Kıdemli eşyaları alma.
Dur, hay- hayalet, hallediyorum hemen.
Ha tamam.
Halleder halletmez şey e, altıya.
User left your channel.
Ben orada ben nereye gideyim?
E, Caner sen de Barış'lara katılsana hava destek. Lost Tank'a da ihtiyacımız var.
Arkamızdalar. Ya bir uyarı verecekler bunlar.
Verecekler aynen.
User left your channel.
Kaza yapmayalım ama.
Polis teslim ol polis.
Al işte.
Aldık uyarıyı. Aldık uyarıyı. Şu kayanın arkasında durup inebiliriz aslında. Sağda.
Abi sıkıyorlar.
Oo. Kayanın arkasında duralım.
Ya kurtar.
Kayanın arkasında duralım. İleride, ileride. Taşların arkasına git. Taşların arkasına git.
Burası iyi.
Canım yirmi yedi ha.
Bak. İnin abi, yapacak bir şey yok.
Can basayım da beni bir koruyun.
Evet basın. Ben de herkes basacak.
Akın. Akın.
User joined your channel.
Yusuf oyundan çık.
Ak Akın
Akın
User joined
Akın
on
adamlar rol verdi.
Akın. Rol yedik
Akın.
dakika sonra gir.
Akın. Rol yedik Akın.
Aa, otuz bir canım var.
Tamam abi.
User left your channel.
Ağzınıza sıçtılar.
Nereden geliyorlar?
User joined
Her yerden.
Aşağıdalardı.
Tamam, çıkıyorum oyundan Akın abi.
your channel.
Tamam. Sessizlik.
Evet. Lütfen sessiz.
Depon bir tarafından geliyorlar Akın yoldan.
Oyundan çıktım.
Gördün mü adamları Keşan'da?
Görüşüm yok.
Akın bir şey bitince yukarı gelir misin? Önemli bir konu var da.
Abo nasıl tarıyor?
Tamam.
User left your channel.
Zafir.
Bence koşarak kaçalım.
Bunun işin gücün kaçmak oldu bu aralar ha.
Ee, bu arada Barış abi ben spotta mıyım pilotta mıyım? Neredeyim?
Bir saniye. Yusuf sen misin?
Hı hı.
Spot'tasın.
Tamam. Daha henüz eğitim vermediler ama inşallah yeterli olurum. Sıkıntı yok o konuda da hani yaparım. Herhalde şey yaparım ya.
Eğitim almadın mı sen? Daha neredeyse kimse almadı zaten. Hiç yapmadın mı daha önce?
Ha yok zaten bir kere yaptım. Bir kere yaptım.
Adam sağdan yaklaşıyor.
Tamam o zaman.
Hop.
Hatta iki kere yaptım. Her neyse.
Spotlayabilir misin? Ah ah totoma.
Bravo Tayyar.
İndirdim birini.
Helal abi. Birisi de soldan yanaşıyor. Sıktı bir iki elde.
Aman o solum sizde ha.
Sola bakıyorum ben de.
Bana sıktı. Bana sıktı.
Olmadı sisleyin etrafı da.
Abi oraya niye geçtin?
otuz beş canım var ya, vurdu. Taşın üstüne atladım, vurdu. Yanlışlıkla karakter atladı yatarken.
Nereden yedin tam olarak, gördün mü adamı?
Hı hı. Hiçbir şekilde göremedim.
Ulan spotlanmadı da be.
Ya hayret bir şey ya.
Vay anasını.
M K on sekizi var ya. Susturuculu. Spotlanmıyor.
Vallahi sağ sağ arkama bakın da ben de sola bakayım.
Aha.
Şey Akın abi halletmişler
Bravo
Birini aldım.
mi?
kahraman. Bravo kahraman.
Helal.
Abi vuruldum. Çok kötüyüm.
Kaç kişilerdi?
Zor kaçtım ha.
Şimdi sen e, çat...
Bir dakika.
Akın amirim, bulunduğunuz bölgeye destek lazım mı?
Of!
Oha.
Ya adamla konuşacağım diye öldüm ya.
Akın abi halletmişler mi abi? Whitelist'i.
Son giydiğin isim ne?
Ben o taraftan mermi yedim ha. Dikkat et. Oraya doğru koşan kimse.
İşte baş, baş polis bir dakika hocam.
Zaferine ya.
Polden sonra rok var mı?
Ha geliyor, gördüm.
Aha.
Bak benim önüme çıkacak.
Vur onu hadi.
Arkanda Tayyar, Tayyar arkanda. Arkanda, arkanda. Önüne çıkacak. Önüne çıkacak. Gösterdi. Diğer Tayyar'a geçti. Önündeki kayalıklarda.
Hadi.
Aynen tam önünde, tam önünde arkaya.
Orada.
Hemen sağında, sağında, hemen
Bravo.
sağında da biri var ya.
O Zaferli.
Arkanda, arkanda, arkanda. Ee, şurada göstereceğim.
Bir dakika, canım çok az. E, ilk yardım yapıyorum.
Bravo.
Anlaşıldı. Şahıs öldü.
Başka var mı komiserim?
Yok yok, dört taneydi. Araçtan dört kişi indiler, dördü öldü.
Ellerinize sağlık arkadaşlar. Emniyet amirini yine kaybettik ama olsun.
Şey ya
Şom ağzımı açtım.
elli iki ya.
Şey
Hadi toplanalım araca.
şey hooklasın size ayıra bıraksın ya.
Ben tamir edeyim de şu aracı bir.
Yani
Barış abi ben nerede doğayım?
İki kişi vurdum ya.
Bakıyorum hemen. Gelen
Tayyar yapıştır demiş. Yapıştırdım.
Ben savaş kaç saat
Hepsini sevdim.
Ee, Air'da doğacaksınız arkadaşlar.
Nokta atışı sevdim.
Gelmedim hala Barış. Dur söylüyorum.
Şimdi e, buradan e, Nihat Hatipoğlu hocamıza soruyoruz.
gönderiyorum.
Mermi yemek orucu bozar mı? Bu arkadaşlar gündüz vakti belki oruçtular.
O zaman.
Yani oruç G G olabilir arkadaşlar.
Ama
Yusuf in sen de aşağı, Barışlar geliyor şimdi, herkes çıkartacağız sana.
Benim termal hallediyorlardı da hani termişim bekliyorum.
Akın ne oldu termişim?
Onu...
Allah! <laughs> Kaç abi patlayacak. As.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ne oldu?
Abi kayaya oturdu direkt, şey pervane gitti, oturdu bizim hatchback'in üzerine.
Abi ya.
Ama çok güzel böyle puf diye koy, kondu yani.
Biliyorum ya.
Adamların hatchback sport da gitmedi.
Ya abi o kadar çarpıştık ölmedik. <laughs> Geldik şimdi öldük. Çok iyi ya.
Nerede doğuyoruz?
Abi ne oldu ya?
<laughs> Pervane gitti. Oradaki küçük kayaya çarptı.
Benim e, Golsak sizin aracın üzerine bindi, yaylandı. Oradan biz D P on bire kadar uçtuk.
Uçtunuz oy.
D P... Ha.
İlgileniyoruz.
Öldük be arkadaşlar, neyse. Epic fail. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Beray. Hoş geldin. Ne yapıyorsun ya demiş. Berkin Kahraman noob demiş. Abi var ya Ejder dayı şu oyunda comeback yapsa ne güzel olur ya. T M klanı falan demiş. Max Rin. Olmaz be dostum. Selamünaleyküm Çikocuğum. Ee, abim benim benim demiş. Aleykümselam Batuhan, hoş geldin. Arda ne yazdın la gene? Silinmiş. Helikopter arabayı sevdi. <laughs> Vallahi öyle oldu. Epic fail. Fail. Nep demiş. En sonunda ne demiş? Banka soyuluyor abi demiş. Soyulsun dostum. Biz ölüyüz. Nasıl gideceğiz ki şimdi? Aha kameranı tutukladılar. Kelepçelendi. <laughs> Allahu Ekber demiş. Jacob. Aleykümselam Muhammed, hoş geldin kardeşim.
Aa ya.
Ama abi çok güzel patladık ya. Puf.
Nerede doğalım?
O değil de adamları adamları temiz vurduk ama.
Eğri de eğri.
Çok güzel
Aynen.
Nerede doğalım?
temizden vurduk aynen. Yalnız e, işte hakim kayaya çıkmanın şeyi e, artıları abi.
Ya ben
Adamlar bayır yukarı çıktı. Takır takır vurduk abi.
Ben arkaladım iki tanesini zaten seni kovalarken onlar. Döndüm açıktan arkalarına geçtim.
Çok iyi oldu ya. Ee,
ya ben orada benimki taş taşın arkasına yatarken taşın önüne atladı karakter. Öyle öldüm ben.
ha o şey oluyor ya. Direkt baga giriyorsun. Taşın üstüne oturuyormuş gibi oluyor.
Aha. Aynen. Üstüne oturuyor, önüne kayıyor.
Doğrudur.
Yedim mermiyi.
<laughs> Aynen açığa çıkıyorsun. İyi yayınlar abi.
Adamı göreyim diye şöyle taşın etrafından bakayım dedim.
Tetos gelmiş. Eyvallah.
Ee, Akın abi halloldu, halloldu.
C S elim bitti geldim demiş. Hoş geldin kardeşim.
Geleyim o.
Halloldu canım, halloldu. Sen
Tamam.
Güzel temizlik yaptık ama ya.
bir kontrol et gelince.
Aleykümselam Kaygan Zemin hoş geldin.
Tamam. Kolay gelsin, ben ineyim aşağıya.
Yalnız delay O P abi. Delay azaltsan be.
Eyvallah.
Yok be dostum.
User left your channel.
on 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 yirmi saniye delay var. Onda da bir şey olmaz. Nerede doğayım ben? Atira'da mı yine?